Hmm, Safranbolu'dayız. Şu anda safran çiçeği ile ilgili bilgi alacağız. Böyle safran çok pahalı olduğu için gramla satılıyor gördüğünüz gibi. Hmm, merhabalar Hüseyin Bey. Şu anda safranla ilgili bir yağ almak istiyoruz. Safranbolu'dayız. Çok güzel bir dükkana geldik. Sağ olsun Hüseyin Bey bize burayla ilgili ve safranla ilgili bilgiler verecek.
Hoş geldiniz.
Tam da hasat dönemi galiba. Çiçekler açmaya başladı, öyle mi?
Çiçekler bir haftaya kadar patlamaya başlar artık.
Hmm. Safranı nerede kullanıyorlar genelde?
Efendim yöremizde safranı en çok lokumda kullanılıyor. Çay gibi içilerek kullanılıyor.
Çayda.
Tatlılarda kullanılıyor. Zerde tatlısı vardır yöremize özel. O tatlıda kullanılır.
Hı hı.
Ayrıca pilavda ve değişik et yemeklerinde kullanılıyor.
Yani pilavda duymuştuk evet. Ama hani bu kadar geniş kapsamlı kullanıldığını açıkçası ben bilmiyordum.
Şimdi yöremizin dışında pilavda çok kullanılıyor. Bizim yöremizde fazla pilavda kullanılmıyor. Tatlıda çok kullanılıyor.
Hmm. Zaten çok değişik bir kokusu var. Ben elime damlattım böyle bir yağ diye.
Evet.
Burada tohumu var.
Evet.
Bakarsanız zamanı geldiği için. Hatta böyle patlatmış bu.
Bu bir haftaya açar.
Yani enteresan bir şey. Burada durduğu zaman bile açacağını söylüyor Hüseyin Bey. Böyle çok güzel bir şey. Rengi de bayılacak gibi yani inanılmaz güzel bir renk. Kurumuş hali bile.
Evet efendim.
Kolonya aynı zamanda.
Evet, safran çiçeği kullanılıyor.
Safran kolonya, kolonyası.
Sabunu var.
Sabunu var. Macunu da var mı?
Macunu yok efendim.
<laughs>
İsmail Bey.
Evet. Peki e, büyük arazi denildiği zaman bu araziden ne kadar safran çıkıyor?
Ortalama bizim arazimiz otuz dönüme yakın safran ekili. Buradan on yedi on sekiz kilograma yakın ürün alabiliyoruz.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Verimine göre değişiyor.
Ne kadar az yani on yedi kilo.
Tabii.
Çok.
Yani şimdi şöyle düşünürsek az ama e, safran gramla satılan bir bitki olduğundan dolayı bir gramı yüz T L. Şimdi bir gram yüz T L olan bir bitki on yedi on sekiz kilosu bin sekiz yüz, bir milyon sekiz yüz bin gibi bir para yapıyor ortalama.
Bunu kurutması ve bakımı zor mu?
Aşırı zor.
Yani peki hani bunun e, ektiniz. Ne kadar süre bakım yapıyorsunuz tarlada?
Şimdi tarlaya Ağustos ayında dikim yapıyoruz. Dikim yaptıktan sonra e, bir bizim yöremizde su istemiyor ama su isteyen yöreler var. E, zaman gelince patlıyor. Başka hiçbir bakımı yok. Sadece biz bunda otla mücadele yapıyoruz.
Hmm.
Doğal organik gübre kullandığımızdan dolayı kuru, kuru hayvan gübresi Devamlı ot çıkıyor.
Hmm.
Ot çıktığı zaman da mecburen otunu yoluyoruz. Yani elle yolunuyor. E, ot kurutucu veyahut da otla mücadele için herhangi bir şey yapılamıyor. Sadece elle.
Anladım. O da tabii bayağı bir şey, iz- yani zaman aynı zamanda.
Mücadelesi bu. Meşakkatli bir iştir. Toplaması da aynı zamanda meşakkatli. Tek tek toplanıyor.
Tek.
Gün doğmadan başlanır toplanmaya. Tarla görmüş olduğunuz tarla toplanacak. Ee, biz gün bitimine kadar neredeyse topluyoruz. Gene arkadan açmaya başlıyor.
Aa, ne güzel. Bir peki açıldı.
Bu on beş gün boyunca sürekli açar.
Bu ortasındaki kırmızıyı ayırıyoruz, öyle mi?
Daha sonra tabii ortası kırmızı kısımlar safrandır. Bunları ayıklıyoruz, kurutuyoruz.
Kurutma ortamı nasıl? Güneşte mi?
Hayır, kesinlikle. File veyahut da e, tülbent dediğimiz e, bezlerin üzerine sererek kurutuyoruz kuru yerde.
Kuru yerde.
Güneş görmeyecek.
Güneş görmeyecek.
Sıcak olabilir ama güneş görmeyecek.
Hı hı. Nemli olmayacak.
Nemli olmayacak.
Aa, peki bu bitki her yerde yetişir mi?
Bu bitki her yerde yetişir. Yalnız bu bitki suyu çok sevmez. Biz özellikle sırtlara dikim yapıyoruz bitkiyi. Suyu tutmaması için. E, suyu fazla sevmediğinden dolayı her yerde yetişebiliyor.
Hı hı.
Sıcakla soğukla işi yok. Sadece fazla su vermeyeceksiniz. Can suyu.
Peki tohumunu nasıl bulabiliriz? Yani tohumları nasıl her sene çıkarılıp yeniden mi ekiliyor?
Biz çok yıllık bitkileri. Biz tohumunu üç dört yıl toprakta kalıyor bir bitki. Daha sonra tohum yumurtlamaya başlıyor. E, bire beş, bire yedi verimine göre değişiyor ürünün.
Evet. Lalegillerden ve kışın açıyor.
Evet. Aynen. Tek kışın açar.
Yani e, hasat zamanı Ekim mi oluyor?
Hasat zamanı Ekim-Kasım ayı.
Hı hı.
Yani Türkiye'de birçok ürünün hasat zamanı bittiği zaman safran hasat zamanı başlar.
Peki e, hep hani konuşulan şeylerden bir tanesi e, İran e, safranıyla yerli safranı nasıl ayırırız?
Şimdi İran safranı yerli safran ayırmanız e, çok mümkün değil. Çok iyi anlamanız lazım. Biz onu az çok e, topladığımız zaman ürünün, bizim bu ürünlerimiz polenlidir, tepelidir. E, İran safranları biraz daha preslidir. Kuruturken onlar suyunu çekerler hızlıca, direkt kurutmaya başlarlar. Çünkü bunlar zamanla yarışıyor.
Hı hı.
Biz de öyle değil. Biz direkt seriyoruz, kurutma yapıyoruz.
Şimdi şu anda gördüğümüz bir gram mı?
Bir gram.
Peki ben bunu kullanırken mutfağa aldım. Bunu koydum. Kullanırken nasıl kullanacağım?
Kaynamış suya bundan dört beş telini koyacaksınız efendim. Kaynamış bir bardak suya. O onda açılacak, çözülecek. Daha sonra o suyu çözülme tamamlandıktan sonra kullanacaksınız. Yemeklerde, tatlılarda, çay olarak tüketeceksiniz.
Yine öyle bir iki tane tel.
Aynen. Aynen.
Yani böylelikle bu bir gram bayağı gider bana.
Tabii bayağı gider. kırk elli bardağa yakın çay çıkar sadece bundan.
Bir gramda.
Evet.
Evet. Ortalama fiyatı da yüz, yüz T L.
T L. Şu anda yüz T L. Bu eski sezon ürünü.
Anladım.
Daha sezonumuz başlamadı. Yeni sezonun ürünü Kasım'ın sonunda belli olacak. Rekoltemize göre.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey bütün bilgileri için.
Rica ederim.
Ben hani izniniz